Evet, aracımızın stop animasyonlarını bir görelim. iki bin yirmi iki kırk T D I Quattro Audi A dört. Çok şık stop animasyonumuz var. Evet, Audi A dört aracımızın Keyless Entry kurulumu tamamladık. Anahtarımızı cebimize koyuyoruz. Aracımız şu anda açık pozisyonda. Camlarımız da açık, sunroofumuz da açık gördüğünüz gibi. Touch'a bir defa dokundum. Aracım kilitlendi. Ben açık olan cam ve sunroof'u da kapatmak istiyorum. Touch'a basılı tutuyorum ve bekliyorum. Gördüğünüz gibi sunroof ve camlarımız da aynı şekilde kapandı. Sürücü kapısını açma testimiz. Touch'tan tekrar kilitliyorum. Kilitleme testi. Arka sol kapı açtım. Açıldı. Tekrar touch'a dokunarak kilitliyorum. Ve stop animasyonumuzu da gördük bu arada. Evet. Aracımız kilitli pozisyonda. Bagaj kapağını geleceğine dokunduğumda açtı. Kapattım. Kilitli pozisyonuna geri döndü. Arka sağ kapı testimiz. Elimizi içeri attık, açıldı. Kapattığımızda touch'a dokunduk. Kilitlendi. Ön sağ kapımız aynı şekilde açıldı. Touch'a dokunduğumuzda da kilitledi. Bir de aracımızda içeride neler yaptık, onlara birlikte hemen bakıyoruz. Konforlu bir şekilde arabamıza girdik. Evet, Audi Sport açılış logosu bizi karşıladı. Audi Sport açılış logomuz. Arabamızı çalıştırıyoruz. Evet. Şöyle devam diyelim. Gördüğünüz gibi Virtual Cockpit'te dahili navigasyon. Orijinal navigasyonumuz artık kullanımda. Bir de şöyle efektlerini gösterelim. Evet. Burada e, sayaçta dikkat ederseniz on, otuz, elli gibi ara hızlarda geldi. E, sol tuşa bastığımda burada spor göstergeleri, tabi burada boost vesaire, tur zamanlayıcısı, onun dışında istatistik ve ivme ölçümü. Burada sadece kapalı yarış pistlerinde kullanılıyor gördüğünüz gibi. sıfır yüz, sıfır iki yüz ölçüm yapabiliyorum. Bunun için arabanın hareket etmesini bekleyecek tabii ki. Evet, buradan da çıkalım. Tekrar yol bilgisayarına geri dönelim. Gösterge kısmımız bu şekilde. Tekrar navigasyonumuzu alalım.
Evet. Ve M M I ana ünitesi. Gördüğünüz gibi bu M M I ana ünitesinde video izleyebiliyorum. Video in Motion aktivasyonu yapıldı. Tabii ki Virtual Cockpit'imizde olduğu gibi dahili navigasyonu, e, M M I ana ünitemde de kullanabiliyorum. Bir arama yapmak istediğimde, el yazısı seçeneğini kullanmak istediğimde örneğin, e, rastgele bir yer yazacağım. E, mesela Çaykara. Çaykara'nın horonu değil mi? Evet.
Ç A Y K A R A.
E, Çaykara yazdım. Ben aslında hedefim Trabzon Çaykara. Bana Çaykara ile ilgili tüm hedefleri getirdi ve en yakından uzağa doğru sıraladı. Tabii ki altmış bir bin dokuz yüz kırktan da anlayacağınız üzere Trabzon ilçesi Çaykara.
Rota hesaplanıyor.
Başlat dediğimde gördüğünüz gibi Virtual Cockpit'imize de istersen bakın büyüttüğüm zaman sağ içeriye alıyor. Çok keyifli bir navigasyon kullanım var. Dahili navigasyon. Hiç CarPlay bile gerek yok diyebiliriz. Ee, onun dışında tabii ki CarPlay'imiz var aracımızda. CarPlay'imiz kablosuz çalışıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir portlarda kablo takılı değil. Onu kablosuza dönüştürdük. CarPlay'imizde tabii ki Apple'ın haritalarını, e, şurada Apple haritasını göstereyim. Google'ın haritalarını kullanmamız mümkün. İşte diğer uygulamaları da aynı şekilde kullanmamız mümkündür. Apple Müzikler gibi diğer seçenekler de tabii ki var. Çok keyifli bir hal aldı. İstersem, e, dahili navigasyon, istersem de diğer navigasyonu kullanabilirim. Bu navigasyonumuzun gündüz, şey gece modu. İstersem şöyle gündüz modunu da göstereyim size. Gündüz modu da bu şekilde. Burada Virtual Cockpit üzerinden uzaklaştırıp yakınlaştırmam mümkün. Tabii biz navigasyon aktivasyonunu tek başına bırakmıyoruz. Onun güncellemesini de yapıyoruz. Yani lisans yüklemesinden sonra güncellemesi de yapılıyor. Devam edelim. Daha neler yaptık? Evet. Seyahat halinde video izleme, CarPlay, Android Auto. Bunların aktivasyonları tamam demiştik. Bunun yanında ayarlar kısmından şöyle gösterge ve parlaklığa girdiğimizde S Performans'a geçelim. Evet, bir de S Performans'ı nasıl göründüğüne bakalım. Gördüğünüz gibi çok daha şık. Evet. Araç kısmında Işık ve görüş altında, dış aydınlatma altında gördüğünüz gibi şu camdan da gördüğünüz üzere yansıyor. Gündüz farlarımız kapanmıyordu normalde. Artık gündüz farını açıp kapatma özelliğini menüye ekledik. Onun dışında otomatik sürüş farı içerisinde uzun far asistanını devreye aldık. Tabi yine devreden çıkarmak da mümkün. Şöyle onu da gösterelim. Far anahtarında yeşil imlecin yanında auto yazıyor. Bu uzun far asistanının olduğunu göstermektedir. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle dahili videomuzu da gösterelim burada. Evet. Keyifli seyirler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.